Denkleminin çözüm kümesini bulalım. Denklemin çözüm kümesini bulmak için öncelikle payda eşitlemek gerekir. Paydaların tamamı eşitlendikten sonra o paydalar iptal edilir. En son bulduğun sonuç paydalarda kontrol edilir ve en sonunda da yapacağımız şey çözüm kümesi yazılır. Şimdi bakalım. Paydalarını eşitleyebilmek için öncelikle paydalarda çarpanlarına ayrılan bir ifade varsa mutlaka önce çarpanlarını ayırmalıyız. X artı 1 ayrılmıyor, x artı 2 ayrılmıyor, burası çarpanlarına ayrılıyor. O halde ben denklemimi tekrar yazıyorum. X artı 1 artı 2 bölü x artı 2 o da eşittir x eksi 4 bölü 2 ile 1 çarpımları 2, toplamları 3 yaptı. O halde x artı 2 çarpı x artı 1 diye yazabilirim. Benim elimde farklı olan paydalara bakıyorum. X artı 1'im var, x artı 2'm var. Tekrar x artı 1, x artı 2 var. O halde benim paydam sadece bunların her birinden bir tane olacak. Yani benim paydam, şuraya paydamın olması gerekeni yazıyorum. Benim paydam x artı 2 çarpı x artı 1 olacak. O halde eksikleri yazalım. Bunun altına x artı 2, bunun altına x artı 1, bunun zaten her şeyi var. Çarparken paydalarımı görmeden iptal edeceğim. X artı 2 ile 3'ü çarpıyorum. 3x artı 6 artı 2 ile x artı 1'i çarpıyorum. 2x artı 2, 1 ile x eksi 4'ü çarpıyorum. X eksi 4. Kendi arasında toparlayalım. Burası 5x yaptı. 6, 2 daha 8 eşittir x eksi 4. Attık bu tarafa. 4x eşittir artı 8'e attım. Eksi 12. X eşittir eksi 3. Peki şimdi bakıyorum. X eşittir eksi 3. Acaba herhangi bir paydayı 0 yapıyor mu? Hemen önce x artı 1'de x gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. Eksi 3 artı 1 eksi 2 yapar. Paydayı 0 yapmadı. Eksi 3 artı 2 eksi 1 yapar. Paydayı 0 yapmadı. O halde benim çözüm kümem, bunu mutlaka yazmak zorundayım, Eksi 3.